Türk Hava Yolları İstanbul'da çalıştırılmak üzere engelli istihdam edecekmiş. Geçmiş yıllarda Türk Hava Yolları'nda çalışan engelliler vardı ve onlar işlerini başarıyla yürütüyorlardı. Halen de mevcut bulunabilir, ben tanımıyor olabilirim. Şimdi yenileri alınacak. Şartlara şöyle bir kısaca bakalım. Şirket, yani Türk Hava Yolları, engelli bireylere iş gücüne katılım ve yeteneklerini sergileme fırsatı olarak tam zamanlı iş olanakları sunuyor denilmiş. bin dokuz yüz doksan dört ve sonrası doğumlu olmaları gerekiyormuş istihdam edilecek kişilerin. Yani otuz ile on sekiz yaş aralığı kapsama alınmış. Nitelikli eleman aradıkları da anlaşılıyor. Lisans mezunu olması gerekiyor. Başvuru yapacakların tabii ki yüzde kırk ve üzeri engelli sağlık kurulu raporuna sahip olması gerekiyor. İşe alımdaki süreç şöyle gerçekleşecekmiş. Önce çevrim içi İngilizce ve genel yetenek sınavı yapılacakmış. Video mülakatı, çevrim içi İngilizce mülakatı, kişilik envanteri ve kurul mülakatları aşamaları olacak denilmiş. Umarım hak eden arkadaşlarımız Türk Hava Yolları'nda çalışırlar. Dahası Türk Hava Yolları'nda erişilebilirliğin artmasına da katkı sağlarlar. Tabii ki her engelli çalışana böyle bir misyon yüklemek doğru değil. Bunu kabul ediyorum. Fakat Türk Hava Yolları'nın daha erişilebilir, engellilerle iletişim konusunda daha güçlü hale gelmesi gerekiyor. Örneğin Türk Hava Yolları'nda halen görme engeller erişilebilir bir şekilde bilet alamıyorlar. İnternet sitesi, mobil uygulaması tam olarak erişilebilir değil. Veya hava alanlarında personelle olan iletişimde, hizmet alımında problemlerle karşılaşılabiliyor. Özellikle de son zamanlarda geçmişe göre personelin engelliliğe dair tutumunda bir olumsuzlaşma hissediyorum. Uçağa zaman zaman binen bir kişi olarak bunu söyleyebilirim. Ha, bu başka bir şey ama on sekiz otuz yaş aralığında nitelikli eleman alması da Türk Hava Yolları'nın iyi bir şeydir, kıymetli bir şeydir. Çünkü engelliler arasında yüksek öğretim kademesine gelip de özel sektörde kendisine yer bulabilenlerin sayısı son derece az. Türk Hava Yolları gibi ülkemizin uluslararası alanda tanınmış bir markasının böyle bir işe kalkışması değerlidir. İş ki işe alınan kişiler gerçekten nitelikleri çerçevesinde değerlendirilebilsin, üretebilsin, buna imkan sağlansın. Erişilebilirlik imkanları nedeniyle verimli olmalarının önünde bariyerler oluşturulmasın. Şimdiden başvuracak arkadaşlara başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Detaylara nereden bakabilirim derseniz açıklamalar bölümünde linki verdim. O linke tıklayıp daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz ve başvurunuzu yapabilirsiniz. Eğer böyle bir niyetiniz varsa fazla beklemeyin, hızlıca başvurunuzu yapın.